Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. After Effects öğreniyorum serimize After Effects'te görünmeyen layer'larla devam ediyoruz. After Effects içerisinde görünmeyen iki tane layer var arkadaşlar. Bunlardan birincisi Adjustment Layer, diğeri de Null Object. Adjustment Layer kendi üzerine bir takım efektler alabilen, renk, color, blur ya da bir takım maskeleme alabilen layer'dır. After Effects içerisinde bu layer'ın üzerine siz neyi uygularsanız alt layer'larına o nesne, o şekil, o görüntü birebir yansıtılır arkadaşlar. İkincisi Null Object. Null Object ise transform hareketleri verebildiğimiz yine görünmeyen bir layer'dır. Şimdi After Effects'imize geçelim. Bu iki layer'ın kullanım mantığını ve özelliklerini kavrayalım. After Effects'imize geçtik. Kompozisyonumuzu oluşturduk. Adjustment Layer ile başlamak istiyorum. Adjustment Layer dediğimiz gibi After Effects'te görünmeyen bir layer'dır. Şimdi sahneme bir video eklemek istiyorum. Şu şekilde sürükle bırakarak sahneme bir video ekliyorum. Tabii fişeye balık gözüyle çekildiği için görüntüde dairelik var. Görüntüyü bu şekilde yaklaştırdım. Şimdi biz bu sahnemize bir effects eklemek istediğimiz zaman Effects menüsüne gelip buradan effects'imizi sürükleyip direkt üzerine bırakabiliyorduk. Örneğin bu sahnemize bir kar sahnesi ekleyelim. Bunun için snow yazıyorum. Sürükleyip bıraktıktan sonra kar sahnesini bu layer'ımızın üzerine, video layer'ımızın üzerine koyabiliyorduk. Lakin bunu yapmadan önce şimdi öğreneceğimiz Adjustment Layer özelliğine geçelim. Ben şu anda bu videonun üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadan bunun üzerinde ekleyeceğim animasyonların görünebileceği bir layer ekleyeceğim. Sağ tık yapıp New dediğim zaman burada yeni ekleyebileceğimiz layer'lar geliyor. Buradaki Adjustment Layer'ı tıkladığımız zaman layer geliyor. Şimdi aşağıdaki layer'ın gözünü kapattığımız zaman Adjustment Layer'ın herhangi bir şekilde görünmediğini, herhangi bir etki etmediğini görebiliyoruz. Çünkü Adjustment Layer başlangıçta boş olarak gelir. Şeffaf bir sayfa olarak, şeffaf bir layer olarak düşünebiliriz. Peki biz buna ne yapacağız? Adjustment Layer'ın üzerine şimdi kar efektimi bırakıyorum. Ve artık benim kar sahnem Adjustment Layer'ın üzerine eklenmiş oldu. Şuradan karın görünümlüğünü biraz artıralım. Büyüklüğünü biraz artıralım. Daha belirgin bir şekilde görebilelim. Şimdi videomuzu izlediğimiz zaman sahnemizde bir kar efektinin olduğunu görebiliyoruz. Normalde gözünü kapatırsak sahnemizde gerçekte karın yağmadığını görebiliriz. Aktif ettiğimiz zaman ise sahnemize kar yağıyormuş gibi bir etki verebiliyoruz. Adjustment Layer'a bu şekilde kullanım var. Kar sahnesinden sonra sağ tık yapıp yeni bir Adjustment Layer ekleyebilirim. Bunu da renklendirme için kullanabiliriz. Şimdi sahnemize geldik. Effects menüsüne geldik. Buradan Color Correction'a geliyorum. Buradan sahnemde kullanabileceğim renk efektlerinden bir tanesini seçiyorum. Örneğin Auto Levels. Getirip bunu Adjustment Layer'ın üzerine bıraktığım zaman artık bu layer üzerinde değişiklikler yapabilirim. Şimdi sahnemi daha renkli, daha belirgin ya da renk tonlarıyla oynayabiliyorum.
Şimdi buradan ikinci bir effects eklemek istiyorum. Lumetri Color'a geliyorum. Adjustment Layer'ın 3'ün üzerine bırakıyorum. Artık şimdi yeni bir effects daha eklemiş oldum. Buradan tekrar Lumetri Color'dan bir takım ayarlar yapabilirim. Sahnemi daha sarı yapabilirim. Videoyu izlediğimiz zaman videoda hem kar efektini hem de yeni renklerini görebiliyoruz. Eğer ki bu efekti beğenmezsem veya değişiklik yapmak istersem, tamamen devre dışı bırakmak istersem gördüğünüz gibi layer'larla oynayarak bu değişiklikleri yapabiliyoruz. Adjustment layer kendi içerisinde alt layer'larını etki eden bir layer'dır. Biliyorsunuz After Effects içerisinde layer'ların bir sırası var. Videoyu en üstte alırsam bu efektin uygulanmadığını göreceğiz. Çünkü üstteki video alttaki layer'ları görünmez kılıyor. Adjustment layer'ı kullanabilmemiz için effects kullanmışsak yukarıda kullanmamız gerekir arkadaşlar. Şimdilik bu iki adjustment layer'ın gözünü kapatmak istiyorum. Adjustment layer aynı zamanda maskeleme için de kullanabiliriz. Mesela sahnemizde bir noktada blurlama yapmak isteyelim. Şimdi ben bu aracımı burada blurlamak istiyorum. Ekranımda göstermemek istiyorum. Sağ tık yapıyorum. New diyorum. Adjustment Layer oluşturuyorum. Benim yeni bir Adjustment Layer'ım var. Şunu biliyoruz. FX menüsünden FX ekleyebiliyorduk. Buradan ben Gaussian Blur yani blurluk eklemek istiyorum. Arama kutucuğuna Gaussian Blur yazıp Adjustment Layer 4'ün üzerine atıyorum. Ve buradan blurluğunu artırıyorum. Bu blurluk benim için kafi. Daha sonra bu layer'ım seçiliyken serbest çizim kalemi pen tool'umu alıyorum ve bu aracın bulunduğu yerde maskelemeyi başlatmak istiyorum. Hemen şuradan şu şekilde nokta nokta bırakarak aracın olduğu yeri blurlamak istiyorum. Bu şekilde bir blurlama yaptım. Ve Adjustment Layer'ın içerisine girerek maske seçeneklerinin içerisinden Mask Path'in kronometresini aktif ediyorum. Çünkü videom hareket halinde. Maskemin de hareket etmesi gerekiyor. Aracı bir miktar ilerlettikten sonra artık maskemi de hareket ettirmem gerekiyor. Maskeyi şu şekilde tutup arabanın gittiği noktaya doğru pozisyon hareketi veriyorum. Ve aynı zamanda da maskemin boyutunu da büyütmem gerekiyor, değil mi? Çünkü araba kadrajda büyüyor. Şu şekilde noktaları seçerek maskemi de büyütüyorum arkadaşlar. Blur olacak şekilde. Bir miktar daha ilerletiyorum. Şurada ve aynı şekilde maskemi de hareket ettirmem gerekiyor şimdi. Bütün maskemi seçtikten sonra şu şekilde maskemi hareketlendiriyorum. Maskenin üzerine çift tıklayarak birazcık şu şekilde çevirebilirim. Mask path seçiliyken şimdi bir miktar daha ilerlemek istiyorum. Kadrajımdan çıkıyor çünkü araç. Maskeyi buraya doğru götürüyorum ve maskeyi artık birazcık küçültebilirim. Buraya doğru giderken de aynı zamanda küçülebilir. Bu noktaya doğru kayarken de küçülebilir. Şimdi izlediğimiz zaman araçla birlikte hareket eden bir maskemiz var. Gördüğünüz gibi aracımızı maskelemiş olduk. Videoyu izleyecek olursak, i'den n'siyle bu alanı daraltıyorum. Video izleyecek olursak aracı blurlamış olduk arkadaşlar. Araca burada sansür uygulamış olduk. Videolarda aynı şekilde adjustment layer üzerinden de bu şekilde kullanım sağlanabilmekte. Evet, adjustment layer'ın kullanımı bu şekildeydi arkadaşlar. Bütün layer'larımı seçip siliyorum. Bizim bir de adjustment layer gibi null object'imiz vardı. Adjustment layer'ımızın örnekleri çoğaltılabilir ama kullanım mantığı zannedersem anlaşıldı. Null object'i nasıl kullanacağız? Null object için burada benim daha önceden içeriye dahil ettiğim görsellerim vardı. Traktörüm vardı. Traktörümü şu şekilde küçülteyim. Ve bir de römorkum vardı. Onu da alayım. Onu da traktörüme uygun şekilde küçülteyim ve şu şekilde pozisyon vereyim. Şimdi sağ tık yapıp New dedikten sonra Null Object seçeneğini tıklıyoruz. Null Object arkadaşlar şu şekilde görünen bir objedir arkadaşlar. Tıkladığımız zaman, videoyu yürüttüğümüz zaman Null Object kaybolur. Görünmez. Zaten Null Object ile Adjustment Layer'ın özelliği görünmez olmaları. Peki Null Object'te ne yapabiliriz? Null Object'in transform özelliklerine girdiğimiz zaman sadece alt layer'larında transform özellikleri olduğunu görüyoruz. Burada da temel pozisyon hareketleri verebiliyoruz. Biz null object'e dilersek bir pozisyon hareketi verebiliyoruz arkadaşlar. Null object'e dilersek bir pozisyon hareketi verebiliyoruz. Örneğin null object burada pozisyonunu başlatıyorum. 4 saniye sonra buraya gitsin diyorum. Şimdi null object'e bu şekilde bir animasyon verdik. Bizim null object'imize artık şurada iki tane nesnemiz vardı. Bu iki nesneyi de null object'in olduğu yere getirdikten sonra şu şekilde tutup iplerinden tutup null object'in üzerine bağlarsam parent aracıyla artık pozisyon hareketini, yani null object'in yapmış olduğu pozisyon hareketini bunlara da uygulamış oluyoruz. Null object transform araçlarını uygulayabildiğimiz bir objedir arkadaşlar. Null object'te neyi uygularsak aynı şekilde de transform almış olur. Örneğin buraya gelirken şuralarda da scale başlatacak olursak ve 4. saniyeye doğru da küçülsün istersek null object'e ne verirsek artık ona bağladığımız bütün nesneler onunla birlikte aynı işlemi yapacaktır. Tabii ki null object'in kullanımı bu kadar basit örnekler için belki kolay kalabilir. Mesela özellikle 3D'ler için null object nasıl kullanılabilir? Hemen daha önceden hazırladığımız 3D küpümüz vardı. Ben o projeyi çağırmak istiyorum arkadaşlar. 3D küp diye bir 3D çalışmamız vardı. Bunu çağırdım. Şu an baktığımız zaman bizim bir küpümüz var ve bu küpümüz kendi ekseni etrafında 3 boyutlu olarak dönebiliyor. Peki biz bunu nereye verdik? Gördüğünüz gibi burada null object var. Urfa'nın U'suna bastığımız zaman X, Y ve Z rotation'a keyframe atandığını görüyoruz. Peki null object'i kapatırsak Diğer seçeneklere baktığımız zaman Urfa'nın U'suna bastığımız zaman ve hatta hepsini seçip Urfa'nın U'suna bastığımız zaman hiçbir keyframe atanmadığını görüyoruz. Yani buradaki layer'ların hiçbirine keyframe atanmamış durumda. Peki nereye atanmış? Sadece null object'e atanmış arkadaşlar. Null object'in de Urfa'nın U'suna bastığımız zaman X, Y, Z rotation'la bir pozisyon hareketi verildiği görülüyor. Biz burada null object'e ne verirsek aynı şekilde diğer layer'larımız ona bağlı olduğu için onu taklit edecektir. Biz null object'e gelir şimdi buradan başka bir pozisyon hareketi başlatacak olursak aynı zamanda şu şekilde sadece null object'e bir pozisyon hareketi uygulayacak olursak aynı şekilde nesnelerimizin tamamı birden bunu uygulayacaktır arkadaşlar. Null object'in de kullanımı bu şekilde. Yani siz birden fazla nesnenize pozisyon hareketi vereceğiniz zaman özellikle kamera gibi 3D objelerde, kamera gibi ya da 3 boyutlu görsellere birden fazla nesneye aynı anda hareket vereceğimiz zaman null object'i tercih eder ve kullanırız. Bugün sizlerle After Effects içerisinde görünmeyen layer'lar, null object ve adjustment layer nedir, nasıl kullanılır, özellikleri nelerdir kavramaya çalıştık. Bunlarla ilgili birkaç örnek yapmış oldum. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.